Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde bu hafta 86 maddelik torba yasa teklifi olacak. Teklifin görüşmelerine Salı günü Meclis Genel Kurulu'nda başlanacak. Teklifte çalışan emeklilere 5000 lira ek ödemenin yapılacağı düzenlemede yer alıyor. AK Parti'nin hazırladığı 86 maddelik kanun teklifinin görüşmeleri Plan ve Bütçe Komisyonu'nda tamamlandı. Teklifin görüşmelerine bu hafta Meclis Genel Kurulu'nda başlanacak. Teklifle deprem bölgesine fahiş fiyat uygulayarak yapı malzemelerinin satışında ve yapım işlerinde fırsatçılık yapanlara yönelik cezalar 10 kat arttırılacak. Düzenleme ile kur korumalı mevduat hesaplarındaki vergi istisnası devam edecek. Şirketlerin borçlarını yeniden yapılandırabilmeleri için süre 2 yıl daha uzatılacak. Şans oyunlarında ikramiye dağıtım oranının üst sınırı da %93'e çıkarılacak. Çalışan emeklilerin bir defaya mahsus 5000 liralık ek ödemeden faydalanabileceği düzenlemede teklifte yer alıyor. Öte yandan Meclis Dijital Mecralar Komisyonu 7 Aralık'taki toplantısında TikTok temsilcilerini dinleyecek. Platformun tartışmalara yol açan uygulamaları komisyon gündemine gelecek. Siyasi partilerin genel başkanları mecliste grup toplantıları da gerçekleştirecek. Salı ve çarşamba günü kürsüden mesajlarını verecek.